Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet, gece 12 ile birlikteyiz. Gece 12 arkadaşlar ama gece 12 tier list videosuyla karşınızdayım. Gece 12'de arkadaşlar tier list çekiyorum. Kusura bakmayın. Normal video çekecektim ama yani şeyden dolayı yani yarın işim olacak. Konuşamadım bir anda. Yarın işim olacak. Sabah erken çıkacağım. Yani aynı bugünkü gibi. O yüzden geceden de video çekmediydim dün gece. Hadi bugün bir video çekeyim dedim. Şarjım da az, ondan da aslında çekecektim. Şarj da az olduğu için. Yanına şarj, hani yanında şarj takma imkanım olmayacak. Ben de Slendrina oyunlarının tier listini yapayım dedim arkadaşlar. Eğer video izledikten sonra beni like atmayı, kanala severseniz de sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar House of Slender'ın oynadık ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Şaka maka oyunu bitirdik yani, ben diyordum yani bitiremeyiz diyordum. Ama ciddi ciddi bitirdik. 10 dakika ikisini gidip izleyebilirsiniz. Bu bitirmediğimiz sadece abi işte zaten burada gittiğimiz yerde söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse, yavaştan başlayalım. The Forest var. The Forest zaten efsanedir. Neyse şimdi arkadaşlar efsane zevkli oynar ve pek sarmaz bu şekilde yaptım. Bir de şurada iki tane oyun var, onlara bakacağız. Şimdi ilk baştan arkadaşlar Slendrina The Cellar 1. Şimdi Slendrina The Cellar 1 arkadaşlar. Bu arada şu oyun Slendrina The School oyunu olması lazım değil mi? Hani karıştırmayalım, hani yanlış olmasın. Hani bu Slendrina The School değil mi? Hani şimdi Slendrina The Cellar 1. Arkadaşlar bence Slendrina The Cellar 1 en güzel oyunlardan biri. O yüzden efsane direkt koydum arkadaşlar. Direkt efsane koydum. Cellar 2 ve 3 de var. Hani birden fazla artısı var. Bence en güzel efsane koyulabilecek arkadaşlar, direkt koydum. İkinci oyunumuz Slendrina. Bu arada size yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Bu oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu oyunu bilmiyorum. Yani ne diyeyim şimdi bu oyunu? Bunu görmedim. Hatta bu diğerini de görmedim. Bunları bilmiyorum de o yüzden direkt pek sarmaza koydum ama bilmediğim için yani bir sarar mı sarmaz mı bilmiyorum arkadaşlar. Hani yanlış anlaşılma olmasın bilmiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar diğer oyunumuz Slendrina The School abi. Bence bu da efsanelerden. Çünkü biraz ses mi duydum diye <laughs> duraksadım. Çünkü arkadaşlar ben şu videoyu bitireyim korkuyorum şu anda. Ama şu an belki bu videoyu sabaha karşı da atabilirim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim yani belki bu videoyu ben hani çünkü arkada müzik falan da koyacağım. Hani ben o yani yapabilirsem arkadaşlar uykum da var. Yani yapabilirsem işte ya gece gelir, yoksa yarın sabah gelir bir şekilde. Onu da söyleyeyim. Slendrina School'a kaç efsane koyarız. Evet, onu da şey oraya koyduk. Slendrina 2 de oynadık arkadaşlar. İki boyutlu. Yani çok güzel bir oyun yani. Çok öyle amşamlı bir oyun değil ama bence oynanır. Zevkli mi? Yani çok bilmem için oynanara koyacağım arkadaşlar. Onu da öyle şey yapalım.
Evet, onu da oraya koyduk arkadaşlar. Şimdi Child of Slendrina beni en çok zorlayan, aslında korkunç olarak da hiç en az korkunç olan oyun bence bu oyun. Slenderman falan var da. Bu oyun arkadaşlar zevkliye koydum abi. Bu oyunu zevkliye koydum. En efsane koymuyorum çünkü gerçekten gıcık bu oyun. Yani sinir oluyorum. Aslında çok güzel oyun. Efsane bile koyulabilir ama o sırf şeyinden dolayı, gıcıklığından dolayı zevkliye koydum. Oyun güzel arkadaşlar. Slenderman de var. İşte bir tane böcük var işte. Bir tane Slenderman'ın bebeği olarak geçiyor. Çocuğu olarak geçiyor. Onu o yüzden koydum ama yine de güzeldir işte. Onu da oraya koymuş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi sıradaki oyunumuz sanırsam Slendrina Asylum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olma, yani yanlış anlama olmasın. Umarım doğrudur. Slendrina Asylum. Şimdi bence bu da çok güzel bir oyun. Efsaneye koyulabilir mi? Neyse, zevkliye koyayım arkadaşlar. Bu oyun da çok güzel. Bu oyunu da bitirdik bu arada. Ama yani çok çok amşan bu oyun. O yüzden zevkli, orta seviye. Yani güzel bir ama hani oynanır da değil de zevkli de koymak bence mantıklısı arkadaşlar. Bunu da buraya koyduk. Şimdi Slender'ın ilk oyunu arkadaşlar. Ben bunu direkt oynanıra koyuyorum. Pek sarmaza koymuyorum. Oynanır işte. Hani oynanır yani. Zaman geçirmelik oynanır mı oynanır ama çok iyi bir oyun değil çünkü oyun kasıyor arkadaşlar. Ve oyun çok gelişmiş bir oyun. Hani çok basit bir oyun. O yüzden arkadaşlar Slender'ın ilk oyunu oraya koydum. Bu arada liste ne kadar düzgün oldu değil mi? Şunları da şöyle koyduğumuz için tam düzgün oluyor. Şimdi listeye bozacak oyun. Slender'ına deseler ki bu da çok güzel bir oyun arkadaşlar ve ben bunu da efsane koyuyorum abi. Bence bu da bir kadar en az efsane. Bir kadar efsane midir bilmiyorum ama bence bir yakın bir şey olduğu için bir kadar en az. Bence bir kadar güzel. Ulan dediğim ya şey hem efsane midir bilmem dedim hem de öyledir diyorum yani, dediğim belli olmuyor ama efsanedir ya, bir kadar güzeldir. İkinci oyuna koyduk arkadaşlar. Bu arada yine hani sessiz konuşuyorum hani çünkü özellikle bugün gece konuşacağım çünkü sebebini de söyleyeyim. Bizim bu yan misafirde yan komşunun misafirleri ne var? Ondan dolayı böyle bebek falan var. Onlar da dibimde şu an yatıyorlar. Bir duvar var aralarında yani. O yüzden onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar House of Slender'da da sıra, bugün bitirdik. Bu da arkadaşlar efsaneydi ya. Bu çok güzeldi. Ben bunu efsaneye koyarım arkadaşlar. Çünkü ya bence bu oyunu harbi yapmışlar. Yani evdesiniz. Evet yani giriyoruz odalar falan giriyoruz. Ondan sonra altta bir tane kapı var. Kapıyı açıyoruz, orada bir levye buluyoruz. Kapıyı orada kilitleyip yapıyoruz ve ailesi karşımıza çıkıyor. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Bence bu da efsane. Hak eden oyunlardan Slender The Forest abi. En güzel Slender oyunu oldu. Hatta ben en güzel oyunu School mu demiştim? School'dan da güzel abi. Yok, The Forest bence en güzel arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum ya. Bunu ayrı güzel yapmışlar abi. The Forest bence en... Anam ne yaptım dur. The Forest'ta efsanelerden biridir arkadaşlar. Onda bence efsane koyduk ve evet Slendrina X. Arkadaşlar buna da bakacağız bu arada ama ben o zaman oynadığımda pek sarmazda koyacağım bu arada.
Pek sarmaza koydum. Çünkü gerçekten beni sarmadıydı. Ama şu andaki için geçerli bu arkadaşlar. Belki ileride oyun, hani tekrar oynayınca belki hoşuma gider şey yapar ama pek sarmaza koyacağım arkadaşlar. Çünkü beni açıkçası hiç sarmadıydı bu X olan. Tekrar oynarız, o ayrı bir konu. Ama arkadaşlar açıkçası beni çok sarmadı. Ha bir daha oynayacağım mı? Oynayacağım. Zaten bir bunu bitiremedik. İnşallah bunu da bitiririz. Bir de şu iki boyutlu olanı bitiremedik arkadaşlar. Bir de şu ikiyi bitiremedik. 3 tane oyunu kaldı. Onlara da bakarız arkadaşlar inşallah. İki boyutlu var bir de. Pardon lan yanlış mı dedim? Ha şu işte X bir de 2 de doğru 3 tane oyun. Ne oluyor lan, kediler kavga ediyor. Neyse arkadaşlar video bitiyor. Allah'ım çok korkmaya başladım. Bunlara bakıyorum. Eğer video beğendiyseniz like atmayı, kanalda ya bir susun ya kediler. Allah'ım bunlar tam kavga edecek zamanda ve kendinize bakın ve iyi geceler.